Eğer küstünse barışalım, aşkımız yaşayalım. Bakın bunu nasıl yazmışım arkadaşlara. Ee, YouTube'da e, Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu yetmiş beş otuz altı kanalıma abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Sen neden böyle susuyorsun? Niyetin kahretmek mi? Bizim aşkımız hep dillerde. Ne hal düşürdün beni. Ne hale düşürdün beni. Canımdan bile fazla sevdim. Ben de seviyorum seni. Eğer küstünse barışalım. Aşkımızı yaşayalım. Ne geçer eline susmakla? Azapta verirsin bana. Zalim olmazsın sen bu kadar. Zalim olamazsın sen bu kadar. Merhamet eyle bu cana. Acımızdır derim hayat hakkım kanımda kaynıyor sana. Acımasızdır derim hayat. Kanım da kaynıyor sana. Eğer küstünse barışalım, aşkımızı yaşayalım. Gökçeoğlu ağlar, aşkına neler çektim bilemezsin. Gönül sevdam yüreğimi yanar, dertlerimi, bunu değiştirim, yakar daha iyi. Gönül sevdam yüreğim yanar, dursun, yanar daha iyi. Dertlerimi sıralarsın. Varsa hakkınız helal edin. Aciz kuldur, günahkardır. Eğer küstünse barışalım, aşkımızı yaşayalım. Benim bu kanalımın altında abone ola tıklayın, abone olun. Her videoyu yüklediğimde sayfanıza geliyor.